Evet, Suvar Mahallesi'ne ait A B C üçgeni şeklindeki çocuk parkı aşağıdaki gibidir. Parkın B köşesinde bulunan Banu, A B ve B C kenarları eşit uzaklıkta olacak şekilde yürümeye başlıyor ve A C kenar üzerinde D noktasında duruyor. Daha sonra D noktasından başlayarak B C üzerinde E noktasına geliyor. B A C yüz otuz beş, A C B otuz derece. D ışınım B C ışınıma dikmiş. D C altmış metre olduğuna göre A D kaç metredir? Şimdi arkadaşlar benden şurası isteniyor değil mi? A D. Ben o zaman şunu şöyle tamamlayayım. doksan derece olacak şekilde. Tamam mı? Şurası doksan derece. Şurası kırk beş derece. Buradan geldim D E dik. D C altmış metre. doksanın baktığı altmış ise otuzun baktığı yarısı yani otuz. Buradan otuz buraysa otuz da şurası olacak değil mi arkadaşlar? Çünkü burası doksan derece ya. Şunun yansıması gibi düşünün. Şurası benim açıortayım zaten. kırk beşin baktığı otuz ise doksanın baktığı otuz kök ikidir derim. Evet, yukarıdaki şekil her birinin uzunluğu on iki birim olan dokuz tane eş kibrit çöpünden oluşmaktadır. B L iki birim olduğuna göre A B C ve K L M üçgenlerinin iç açıortaylarının kesim noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar rahat görmeniz açısından ben şu A B C üçgenini bir yan tarafa çizeyim. Şöyle, şöyle. İç açıortaylarını da çiziyorum. Şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde. Buradan her bir kibritim on iki olacağına göre şurası kaç etti? yirmi dört. Şöyle şurayı da uzatayım. on iki, on iki, yirmi dört şeklinde gidiyor. Üçgenim eşkenar olduğu için şu açılarım eşit iki parçaya ayrılacak. Şurası da bir diklik var. Şurası artık altmış derece. Benim otuzun baktığı on iki ise altmışın baktığı kaç olacak? on iki kök üç. Hatırladınız mı? Şurası K'ya iki K olmak zorunda. Ağırlık merkezinden dolayı. Ben on iki kök üçü üçe böldüm. dört kök üç. Ben buradan K'yı dört kök üç buldum. Şimdi geldim K L M üçgeni. K L M üçgeni de şuraya çizelim. İç açıortaylarını belirtelim. Şöyle, şöyle. Yine aynı muhabbetten on iki. Şurayı belirttim. doksanı çizdim. altı, altı, on iki. Eşkenar üçgenden şuralar otuza otuz. Şuraya kaldı altmış. otuzun baktığı altı ise altmışın baktığı altı kök üçten. Yine aynı K'ya iki K muhabbeti olacağından ben burada K'yı iki kök üç bulurum. Bizden ne istiyordu? Arasındaki uzaklık. dört kök üçten iki kök üç çıkarttım. Cevabım iki kök üç buldum. Evet, A C dört birim, K B eşittir A K artı sekiz birim olduğuna göre X kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar A C neymiş? dört birim. Gelip yazdım. K B neymiş? Yani şurası A K artı sekiz birim. Ben A K'ya M dersem burası da M artı sekiz birimmiş. Buradan arkadaşlar bakın şu dördün aynı yansımasını ben şu tarafa taşıyayım. Burası doksan derece. Şurası dört.
Şu m artı sekizi ben sileyim. Şu m buraysa m burası, sekiz de burası. Buradan doksan derecede bura olacağından Pisagor'u uygularsam x kare eşittir sekizin karesi altmış dört artı dördün karesi on altıdan x buradan kök seksen geliyor. sekseni de ben on altıya beş diye ayırırsam x'imi ben buradan on altı dışarı dört diye çıkar. dört kök beş bulurum. B K ile L C bir metre olduğuna göre K L kaç metredir? Şimdi arkadaşlar şu A ile K'yı gelip bir birleştireyim. Buradan verilerimi yerine yazayım. Ben A B'ye altı K dersem A K'ya da beş K diyeceğim değil mi? Buradan geldim A K'ya yazdım beş K'yı. A B'ye de geldim altı K'yı yazdım. Buradan B A K yani şurası otuz derece. Benim şurası yetmiş beş derece. Ben şunu böyle dümdüz uzatırsam şuraya da yetmiş beş kalıyor. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Dış açıortay teoremi neydi? beş K bölü altı K. beş K bölü altı K eşittir. Bu arada şuralar bir birimdi değil mi? Şunları da belirtelim. Şu K L'ye de x diyelim biz. X artı bir bölü x artı iki. Hani şu kenarın bütün kenar oranı. Buradan ben içler dışlar yaparsam K'lar gitti. beş x artı on eşittir altı x artı altıdan. Buradan beş x'e attım x kaldı. altıya attım dört kaldı. Ben K L'yi dört bulurum. B üstü B çarpı B C üstü değeri kaçtır? Şimdi A B altı birimmiş. Şu A B altı birim. Aynı zamanda altı buraya taşınıyor değil mi kaydığı zaman? A C sekiz birimmiş. A C şurası sekiz birim. Aynı zamanda şu A C üstü de sekiz birim. B C de yedi birimmiş. Şu B C yedi birim. B üstü C de otomatikman yedi birim. C A B açısı, C A B açısı yani şurası alfa dersem B A C açısı iki alfa olacak. B A C alfa buraysa iki alfa olması için alfa da buraya kalıyor. E, yansımadan dolayı hani bu tarafa kayarken alfa derece kayıyor. Ben açılarımı da belirttikten sonra şimdi şuradaki açıortaya dikkat edelim. Bakın şuradaki açıortaya dikkat edelim. Burada iç açıortay teoreminden sekizin şu B C'ye uzaklığı, altının da B üstü B'ye uzaklığını oranlayacağız. altıya sekiz oranında üç K'ya dört K oranı var değil mi? Topladım yedi K. yedi K zaten yediye eşitse ben buradan K'yı bir bulurum. Benden ne istiyordu? Bu iki kenarın çarpımı. üç kere dört on iki K kare. K'yı ben bir olarak bulmuştum. Cevabımı on iki bulurum.
Evet, A O D üçgen, A B üç birim, D C on birim. Geldim D C'ye on yazdım, A B'ye üç yazdım. Buradan O B ışını kırk derecenin, şu O B ışını kırk derecenin diyorsa şurası kırk. O C ışını seksen derecenin, O C seksen ise bura kırk ise buraya kırk kaldı. O D ışını da yüz otuz derecenin, seksen buraysa elli buraya kaldı. elli de otomatikman buraya kalıyor. Üzerinden geçmektedir. Buna göre B C X kaçtır? Yani bizden B C istiyor X'e. Şimdi arkadaşlar şuradaki açıortaya dikkat edelim bakın. Şu üçe şuraya üç K diyeyim. Bura X ise şu bölümde X K oldu. Buradan dış açıortay teoremine dikkat edin. X K bölü üç K eşittir on bölü tüm kenar değil mi? on üç artı X. on üç artı X. Buradan içler dışlar yaparsak K'lar gitti. X çarpı on üç artı X eşittir otuzdan, şurayı parantez alalım karışmasın. otuz ne? Hani şuraya baktığımız zaman değil mi? iki çarpı on beş. O zaman buradan ben X'i iki bulurum. İşe gitmek için evinden çıkan Ayla Hanım A noktasından arabasıyla yola çıktıktan sonra sırayla B D C ve A C yolu üzerindeki bir K noktasına uğruyor. Ayla Hanım A ve B noktaları arasındaki mesafeyi on iki kilometre olarak belirtiyor. A B ve B C yolları dik kesişmektedir. B A D ile D A C açıların birbirine eşitmiş. Buna göre Ayla Hanım en son uğradığı K noktasının A noktasının uzaklığının alabileceği değerlerin toplamı kaç kilometredir? Şimdi arkadaşlar benim şurası on altı olduğunu ben biliyorum. Şuranın dik olduğunu ben biliyorum. Şu açılarımın da birbirine eşit olduğunu ben biliyorum. Şimdi gelin basit bir mantık yapalım. Şu A C üzerinde, tamam mı? Şöyle diyelim ki K noktası şurası olsun. Şimdi baktığım zaman dik bir üçgen, on altıya da baktım. Hemen üç, dört, beş aklıma geldi. on altı üçün katı olamayacağından değil mi? dördün katı olacağından, dördün dört katı olacağından geri kalan üç beş oranları da dört ile çarparsam burayı dört çarpı beşten yirmi, burayı da dört çarpı üçten toplam on iki bulurum. Diyelim ki K noktası burası değil mi? K ile C arası mesela dört diyelim. Şu kısma kaç kaldı? on altı. Şimdi buradan K noktasının A noktasına olan uzaklığı kaç? on altı artı, neden artı diyorum? Bir de şu taraftan var. dört buradan, on iki buradan, on altı, on altı da buradan otuz iki. Alacağı değerler diyordu. kırk sekizi buldum. İkinci durumda K'yı alalım şuraya. Ne demiştik? Şu taraf on iki idi bizim. Şu taraf yirmi idi bizim toplam. yirmiyi kaça kaç diye dağıtalım? Mesela on dörde değil mi? altı diye dağıtalım. Bu durumda A'ya olan uzaklığım altı artı geldim on dört, on iki daha yirmi altı. on altı daha kırk iki. kırk iki altı daha ben yine gördüğünüz gibi kırk sekiz buldum. Yani ne yaparsanız yapın arkadaşlar cevabımız kırk sekiz çıkıyor.
Şekil birde A B C üçgeni biçiminde kağıt verilmiştir. B C kenarı A C kenarı ile çakışacak şekilde katlandığında şekil iki oluşmaktadır. Arkadaşlar ben şu B C kenarını değil mi A C üzerine katlıyorum şu şekilde. Yeni oluşan şeklim takdir edersiniz ki şu şekilde oluyor. Sağdaki gibi. Buna göre A B üstü dört ise A C de altı birimse bizden A D bölü B üstü D oranı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar şurası değil mi? Bizim açıortayımız kesinlikle olacak. Benim şurası D noktasıydı değil mi arkadaşlar? Şu D ile B üssü benim şurayla şu B D de eşit. Buradan arkadaşlar altı burası, dört burası. Şunu ben açmadan önce B C idi değil mi? Yani şurası toplamda on oluyor. Buradan açıortayımı gördüm. altıya on oranlarını şu kenarlara dağıtacağım. altıya üç K ise ona beş K. E beş K buraysa eşitlikten zaten şurası beş K. Benden ise A D bölü B üstü D oranını istiyordu. Yani üç K bölü beş K'dan K'lar gider. Ben üç bölü beş bulurum.